Hay Allah. Ha Kader. Günaydın.
Günaydın Yavuz abi.
Nereye, okula mı?
Evet.
Ben de taksi bekliyordum. Ben de o tarafa gideceğim. İstersen gel taksiyle bırakayım ben seni.
Yok, ben dolmuşla giderim.
Dolmuşla mı? Ya sabahın bu saatinde dolmuş tıklım tıklımdır şimdi. Niye çile çekiyorsun? Gel ben seni taksiyle bırakayım.
Yavuz abi yürümek istiyorum ben biraz. İzin verirsen.
bin beş yüz yirmi dokuz lira.
Buyurun.
Kredi kartınız iptal edilmiş Defne Hanım.
Nasıl ya? Olamaz öyle şey. Şunu bir deneyin.
Maalesef bu da geçersiz. İşlem yapamıyorum.
Nasıl ya? Nasıl olur böyle bir şey?
Efendim anneciğim?
Alo anne. Ya kredi kartlarım geçersiz diyor. Banka iptal etmiş herhalde. Arasana şu salakları, açtırsınlar hemen.
Ya hay Allah. Kredi kartların iptal olmuş demek ki. Ay bak çok üzüldüm. Ne yapacağız şimdi?
Ya anne sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kartlarım çalışmıyor diyorum. Ya bak, bak şu an nefes alamıyorum. O dereceyim yani.
Saçmalama Defne. Kredi kartlarını kapattırdım diye ölecek değilsin herhalde.
Kapattırdın mı?
Hı hı.
Anne kredi kartlarımı sen mi kapadın ya? Niye yapıyorsun bunu? Bak şu an utançtan ölebilirim.
Tamam. Açtırırım ama bir şartla.
Ya ne istersen yaparım. Ne olur açtır.
Eve döneceksin.
Asla, o konuda kararım net. O Yavuz denen adam evden gidene kadar dönmeyeceğim.
Tamam, ben de o zaman açtırmıyorum kartlarını. Hadi güle güle.
Dur dur anne, kapama kapama. Tamam tamam. Yani asla asla dememeli değil mi insan anneciğim? Tamam, ben eve dönüyorum. Yeter ki sen kartlarımı açtır.
Tamam, tamam açtıracağım canım. Uh, işte bu kadar.